Yıllar oldu yorulmadım, yine denedim. Denesem de sancıları dindiremedim. Hayatım ne bir senaryo ne de bir film. İstesem de hafızamı sildiremedim. Ben onların yolunu bilmem. Kendi yollarımı sor bana. Ulaştım tepelere dibinden. Engel olabilirsen ol bana. Sanmıyorum yerim senin yanın olmaz. Daralıyorum dışarıda tanıyorsan. Yürü koridorda nasıl atıyor kalp. Durum kötü, açma bugün arıyorsan. Bu metropol yabancılardı beni peşimde martılarla dinlediğim bu şarkılarda benim. Yıllar arlı yaktı teni, travma beni bırakma dedi. Yılan bu zehiri tatlı gelir, sinirim 50 katlı çelik panzehir. Ters giderken her şey hakkın esip gürle. Yıllar külfet üstümüzde, bir dakika eşit günle. Yarayı deşip durma dünle, dışım tutsak içim hürde. Ben bir şekil sağ çıkarım savaşlardan, hiç üzülme. Yıllar oldu yorulmadım, yine denedim. Denesem de sancıları dindiremedim. Hayatım ne bir senaryo ne de bir film. İstesem de hafızamı sildiremedim. Ben onların yolunu bilmem. Kendi yollarımı sor bana. Ulaştım tepelere dibinden. Engel olabilirsen ol bana.
Gözlerimde bir yangın var, harbiden kaç. Bugünlerde sadece karanlık yoldaş. Demirden içgüdüyle susaklı durdum. Çünkü kurgular sürekli kuşku doluydu. Ne çıkar sanki yarın biraz uyanmasak veya o çay doğarken boğulsak uykuda. Unutmadım inan ki, sadece yoruldum. Gün batarken hafızamda ille kurşun. Yıllar yerle yeksan, kırık camlar. Gün be gün kayıp giderken tanıdık suratlar. Diş gıcırtısı, gözlerin parıltısı. Her anımda sönerken yılların yanılgısı.
Yıllar oldu yorulmadım, yine denedim. Denesem de sancıları dindiremedim. Hayatım ne bir senaryo ne de bir film. İstesem de hafızamı sildiremedim. Ben onların yolunu bilmem. Kendi yollarımı sor bana. Ulaştım tepelere dibinden. Engel olabilirsen ol bana.
Bakalım herkes neredeymiş?
En uzun yolları yürüyebilmek için fazla gücüm yok canım. Cebime koyup yürüdüm bütün yalanları. Geri dönüşü yok o yolun, bunu anladım. Özledim annemi, üzdüğüm o zamanları. Yürüyebilmek için fazla gücüm yok canım. Cebime koyup yürüdüm bütün yalanları. Geri dönüşü yok o yolun, bunu anladım. Özledim annemi, üzdüğüm o zamanları. Aklıma geldiğin anlar var, geliyor sana gelesi.
Hayallerimi buldum yerde emek pazar sitesi. Ekmek arası domates, mahalle maçları daha rahat içesin diye kuru atlet, anne şefkatinden öte yol yok niye gidesin. Büyümek zorundaydık ki sorun saydık ve donup kaldık. Sıkışıp küçücük konutlarda boş konuşmak da yok olunmaz da. Oluşlar var o çocukluktan en net travma, çok yolum var da çok yoruldum anne, sen bile anlamıyorsun beni böyle durumda. En uzun yolları yürüyebilmek için fazla gücüm yok canım. Cebime koyup yürüdüm bütün yalanları. Geri dönüşü yok o yolun, bunu anladım. Özledim annemi, üzdüğüm o zamanları. Yürüyebilmek için fazla gücüm yok canım. Cebime koyup yürüdüm bütün yalanları. Geri dönüşü yok o yolun, bunu anladım. Özledim annemi, üzdüğüm o zaman.
Koş minik adam.
Özlem gaz gibi dolup da taştı. Zaman hiç akmıyordu ve çok yavaştı. Sayılmam desem de o kadar yaşlı. Çoluklu çocuklu çocukluk aşkım. Gözler karışık büyümüş kazaya. İlk beyazımı söküp atmışım havaya. Ben hala bir çocuğum, cebimde bozukluğum, gökyüzünde yıldızları arayan. Bırak beni çocukluğum, daha gideceğim. Öğreneceğim, gelişeceğim bir gün yapmak için rap. Eğer olabilirsem bir rapçi büyüdüm de ben. Ondan sonra bütün rakıları sana içeceğim. En uzun yolları yürüyebilmek için fazla gücüm yok canım. Cebime koyup yürüdüm bütün yalanları. Geri dönüşü yok o yolun, bunu anladım. Özledim annemi, üzdüğüm o zamanları. Yürüyebilmek için fazla gücüm yok canım. Cebime koyup yürüdüm bütün yalanları. Geri dönüşü yok o yolun, bunu anladım. Özledim annemi, üzdüğüm o zamanları.
Göster gücünü pofu. Hıyar herif. Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çok uzaklaşma, fos çıkarsan dönersin geri. Önemli mi olmak sence önemli biri? Tutup kolundan zamanı götür ileri. Size yalan söylemem gerekti, özür dilerim. Hissederim efendisi gibi melodilerin. Hayranlarım var, hayat çok garip, gönül bir deniz. İçinde boğulan tüm insanlardan özür diledim. Fakat kime güvensem son tahlil sömürdü beni. Kuyunuzu kazmaya yemin etmişten vuruyor dostluktan. Hepi topu 10 sene daha yaşarım, beni bekliyor boşluklar. Her şey bomboş, sahte bir sahne bu, söyle ne anlamı var? Gerçeğin olduğu her kare sessiz, umuyorum anladılar. Yanlışlıkla karışmışım aralarına. Bu dünya denen bokun büyük yalanlarına.
Azınlık inanmayan hemen kalanları var. Mezarımın üzerinde yara bandı var. Zırhım çeliktendi ama yaralarlar. Vurdular arkadan adamca savaşmadılar. Karanlık gecelerin pişman anlatmadığına. Benim mezarımın üzerinde yara bandı. Dönüyordum dünya, ben ters yürüyordum. Seni bir rüya gibi görüyordum. Geri dönme hayallerim öldü. Yine tüm yolları yürüyorgun. Biraz nefes al ver çürü morgda. Ne zaman öleceğim biliyor mu? Bilen istiyor herkes unutmak. Bakma bataklığa gülüp atla. Boş muhabbetsiz döndürün yine sarayım. Başa 30 sene neler gördüm, neye şaşayım daha. İnsanlara bak, unutmuş nefes almayı. Yiyor patronları köleleri ekmek arası. Hastanede karışmışım aralarına. Bir mezarlıkta veda edeceğim yakın zamanda. Hiç merak etme, dirilirim anıt zamanla. Çünkü mezarımın üzerinde yara bandı var. Yanlışlıkla karışmışım aralarına. Bu dünya denen bokun büyük yalanlarına. Azınlık inanmayan hemen kalanları var.